Multi Evren'e hoş geldiniz. Ne yalan söyleyeyim, Shang Chi Marvel içerisinde benim pek bildiğim ve ilgimi çeken bir karakter değil. Çizgi romanlarını da okumuşluğum yok. Western ya da dövüş sanatları temalı çizgi romanlar pek bana cazip gelmiyor. Özellikle dövüş sanatları fazlasıyla görsel ve hareketli bir materyal. Haliyle duran resimlere bakmak yerine bir filmde güzel koreografiler ve yaratıcı bir dövüş meydanında uygun bir arka plan müziği ve seslerle tüketmeyi sevdiğim işler bunlar. Diğer yandan bir facia olmadığı sürece bu filmi seveceğimi düşünüyordum çünkü kendimi tanıyorum. Animeler, dövüş filmleri, dövüş oyunları, haliyle bu uzak doğu temalı işlere bir zaafım var. Atari salonlarındaki dövüş oyunlarıyla büyümüş, çocukluğundan beri koltuktan koltuğa zıplayıp uçan tekme atmaya çalışan biri olarak filmin Marvel'la alakasını bir kenara bırakıp bu filme pozitif bir ön yargıyla gittim. Film hakkında aldığım olumlu yorumlarda beklentilerimi yükseltti tabi. En iyi Marvel Origin filmi falan diyorlardı. Yapmayın etmeyin, beklentimi yükseltmeyin, zaten hayal kırıklığına uğramamak için bu filme heyecanlanmamaya çalışıyorum diyordum. Ama artık iş işten geçmişti ve ben filme yükselmiştim bir kere. Tamam mı oğlum, sen bu filmi beğeneceksin, iyi de olsa kötü de olsa, ama yine de fazla heyecanlanmamaya çalış diyordum. Bunlar daha filmi izlemeden önceki fikirlerim. Filmi izledikten sonraki fikirlerimse tüm bunlara gerek yokmuş şeklinde oldu. Daha ilk sahneden filme kilitlendim ve kafamdaki filmle ilgili notlar tuttuğum not defterini kapattım eleştirel gözümle birlikte. Spoilerlı kısımda daha detaylı bahsedeceğim ama önce sebeplerinden spoilersız olarak bahsedeyim. Öncelikle film görsel olarak muhteşem duruyor. Black Widow'un son kısımlarındaki, Wonder Woman 2'deki gibi, Black Panther'daki gibi CGI fiyaskoları söz konusu değil. Tabi bunda filmi IMAX'te izlemiş olmamın etkisi de büyük belki ama sahneler, mekanlar, efektler, dövüş koreografileri hepsi cidden çok iyi görünüyor ve şiir gibi akıyor. Ya da müzik gibi akıyor demeliyim. Çünkü özellikle dövüş sahneleri o kadar iyi tasarlanmış ki bir dans gösterisi izliyormuşçasına senkronize ve ahenkli. Bazı kısımlarda arkadaki müzik sahneye daha uygun olabilirmiş desem bile kafamda dövüşe uygun bir melodi mırıldanınca cidden dans ediyorlarmış gibi akıcı bir hale geliyor. Bu konsept benim acayip hoşuma giden bir konsept ve filmde benim önceden de sevdiğim bu tarzda ne kadar iş varsa hepsinden tatlar aldım. Avatar The Last Airbender, Hero, eski dönem Jackie Chan Jet Li filmleri ve çoğu kişinin pek sevmediği Forbidden Kingdom. Hangi eserle ne açıdan benzettiğimi ve bu tatları nerelerde aldığımdan spoilerlı kısımda bahsedeceğim. Gerçi filmde spoilerlık pek bir şey de yok. Fragmanlarda gördüğünüzden ibaret film. Filmde olanları değil de filmde olmayanları söylesem daha büyük spoiler olabilir hatta. Çünkü çoğunuzun beklentisi filmde Marvel evreni ile ilgili bir sürü tanıdık yüz ve olay göreceğiniz yönünde olacaktır ama şu kadarını söyleyeyim, ben filmin sonuna kadar, After Credits'e kadar bu filmin Marvel evreninde geçtiğini unuttum bile. Ha arada çok çok ufak sahneler ve cümlelerle bize Marvel evreninde geçtiğini hatırlatsalar da tepkim, "Aa bu bir Marvel filmiydi değil mi?" şeklinde oldu. Shang Chi ve onun Marvel'daki rolü hakkında pek bir bilgim olmadığı için hiç o gözle bakmadım. Filmin de buna ihtiyacı yok zaten. Hatta Marvel evreninde geçiyor demek için bu referansları bol koysalardı benim için ters etki bile yapardı bu. Hikaye olarak çok efsane, farklı bir hikaye anlatmıyor ama dediğim gibi görsellik bu filmin yeniden izlenebilirliğini acayip arttıran bir faktör. Filmde ne oluyordu ya deyip de tekrar izlemezsiniz ama o dövüş sahnelerini, efektleri görmek için bazı kısımlarını ya da tamamını tekrar izlemek isteyebilirsiniz.
Ben bir arkadaş ortamında büyük bir televizyonda tekrar izlemek isterdim şahsen. Marvel deyince tabii komedi öğelerinden de bahsetmemiz lazım. Çünkü filmin Marvel filmi olduğunu en çok hissettiren kısmı komedisi. Komedinin gereksiz kullanımına acayip sinir olurum normalde ama bu filmde beni pek de rahatsız etmedi. Komik olması beklenen kısımların büyük çoğunluğu komikti çünkü. Ama bence sebebi sadece bu değil. Batmama sebebi bence komediyi bu göreve uygun karakterlere yüklemiş olmaları. Şimdi filmde esas kötü adamımız benim de boyum 1.90'dı da kemik erimesinden kısaldım işte ha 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 diye salak salak şakalar yapan birine dönüştürülseydi demediğimi bırakmazdım. Abartma demeyin. Ultron'u da Kang'ı da o tarz hallerde gördük biz bu evrende. Filmin komedisini taşıyan iki karakter var. İlki Shang-Chi'nin kankası Katy. Katy çizgi romanlarda olmayan bir karakter ve oyuncusundan ötürü bu karakteri sevdim ben sanırım. Bazıları itici ve gereksiz bulmuş ama bence özellikle Shang Chi ile aralarındaki dinamik filme keyifli bir hava katıyor. Filmde Shang Chi ciddi olması gerektiğinde ciddi, Katy ile birlikte eğlenirken eğlenceli birisi ama tek başınayken daha hüzünlü olduğunu, gülerken bile içinde bir sıkıntı olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bu noktada oyunculukları da tebrik etmemiz gerek. Özellikle Shang Chi, Katy ve filmin villain'ı Wenwu'yu oynayan kişiler çok iyi iş çıkartmışlar. Ama sadece onlar değil, yan karakterler bile işinin hakkını veriyorlar. Spoilersız kısımda son olarak filmin müziklerinden bahsedeyim. Ben filmin müziklerini pek beğenmedim. Uzak Doğu dövüş sanatları temalı bir film çekiyorsunuz ama müziklerin bunlarla ilgisi yok. Filmin ana tema müziği gayet hoş ama onda bile bir dıptıs dıptıslık var sanki modernize etmek için. Ve sadece o müzikte bir uzak doğu teması alabiliyorsunuz. Sağ olsunlar zaten Justice League'deki Wonder Woman ağıtı gibi ne zaman mistik uzak doğusal bir şey olsa arkada bu müzik çalıyor. Efsane dövüş kısımlarının çoğunda benim kafamda çalan melodi Avatar'daki Agni Kai melodisiydi. Ya da Avatar'ın ana tema müziği ya da Whisper'ın yaptığı enstrümantal geçişler ya da Naruto'nun hem gitarlı hem yöresel enstrümanları. Yani bunları bir araya katmak zor değildi bence. Uzatmadan spoilerlı kısma geçiyorum. Filmin başından başlamam lazım normalde biliyorum ama siz kaçıp gitmeden önce After Credits ile ilgili kafama takılan bir soruyu sormak istiyorum. O yüzden oradan başlayayım. Filmin sonunda Shang Chi ve Kathy'nin Wong, Captain Marvel ve Bruce Banner'la konuştuğunu görüyoruz. Bu 10 halka nereden gelmiş olabilir acaba diye konuşuyorlar. Ama Bruce Banner burada niye Profesör Hulk değil? Biz bu adamı Endgame boyunca yeşil yeşil görmedik mi? Ha diyebilirsiniz ki artık istediği zaman dönüşebiliyor demek ki. E madem öyle Endgame'de niye habire Hulk olarak geziyordu? Sucuk gibi parmaklarıyla telefonu tutmaya çalışıyordu. Elinde oyuncak gibi duran yemekleri yemeye çalışıyordu falan filan. Bu filmde niye tekrar Bruce Banner halindeydi? Benim kaçırdığım bir şey varsa yorumlarda yazın lütfen. Filmin başına dönecek olursak, film tam benim sevdiğim ve görmek istediğim bir şekilde açılıyor. Filme Shang-Chi'nin babası ve bu filmin esas kötüsü Wenwu'nun geçmişini ve Shang-Chi'nin annesiyle tanışmasını görerek başlıyoruz. Daha ilk saniyeden aksiyonun ve görselliğin çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Eski dönemlerde Wenwu'nun girdiği savaşlar, özellikle Wenwu dururken üzerine bir sürü okun fırlatıldığı sahne bana Hero filmini oldukça hatırlattı. On halkanın kullanılış biçimi ve savaşlarda kattığı görsellik de gayet güzeldi.
Onun devamında mistik ülkenin girişindeki ormanda Shang-Chi'nin anne ve babasının yaptığı kapışma da tam benlikti. Yaprakların rüzgarda hareketleri, dans eder gibi dövüşmeleri, anime karakterleri gibi oradan oraya zıplayıp uçuşları, live action uyarlamalarda bunlar göze biraz inandırıcılıktan uzak gelebiliyor. O yüzden sevmeyenleri anlayabiliyorum. Ama ben seviyorum bu tarz şeyleri. Bir anime havası veriyor ve uzak doğu temasına da uyuyor bence yerinde kullanılınca. Bu sahnede hissettiğim bir diğer tatsa son hava bükücü. Özellikle yaprakların rüzgar büker gibi etraflarında ahenkle dans ettiği kısımlar, rüzgarı kontrol edercesine Shang-Chi'nin annesinin süzülmesi. Sonuçta bunlar normal insanlar değil. Normal insanlar olsalar biraz sırıtabilir. Zaten bu doğayla bütünleşmiş şekilde nesneler bükebilmeye benzeyen hal ve hareketleri sadece bu mistik ülkede ve ülkenin insanlarında görebiliyoruz. Bu Avatar esintisini filmin devamında da hissettim. Filmin sonlarında halkalar Shang-Chi'nin eline geçince son halka bükücü gibi onları havada uçuruşu, filmin sonunda yaratığı yenmek için suyu kontrol edercesine yaptığı hareketler Avatar'dan bayağı esinlenilmiş cidden. İzlerken Avatar'a da şöyle bir güzel live action filmi yapılsa dedirtti bana. Güzel bir live action filmi. Neyse, beni şaşırtan bir diğer şey ise filmin başındaki kısmın Çince anlatılması ve filmin büyük çoğunluğunun Çince olması. Bu normalde Marvel evreninde pek sık görmediğimiz bir şey. Farklı kültürden insanların aralarında kendi dilini konuşması falan. Bakınız Black Widow. Ruslar inatla İngilizce konuşuyor. Kaptan Amerika'da Almanlar İngilizce konuşuyor. Altyazılı film izlemeye alışkın olmadığını tahmin ettiğim Amerikan insanları için bu Marvel'dan beklenmeyecek bir hareketti. Filmin Çin'de vizyona girip girmeyeceği, girince sinema salonlarının basılıp basılmayacağı bile muallak olunca şaşırdım yani. Bu açılış kısmından sonra büyümüş Shang-Chi'nin arkadaşı Katie ile birlikte Amerika'daki hayatına geçiyoruz. Burada bir sahnede arkadaşlarıyla konuşurken dünyanın %50'sinin kaybolup geri geldiği bir zamanda yaşıyoruz gibi bir laf geçiyor. O zamana kadar ben bu filmin bir Marvel filmi olduğunu unutmuştum bile. Ve bunu film içerisinde çok sık yaşadım. Bir de What If falan izleyince bu aralar hepten ana evrendeki olayları silip de alakasız bir şey izliyormuş gibi izledim filmi. Marvel evreni demişken, filmin Marvel evreniyle bağlarını da bir konuşayım da aradan çıksın. Nitekim filmde ilgimi en az çeken kısımlar bunlar oldu. Hatta olmasa da filmi beğenirdim dedim ama Marvel evreniyle ilgili şeyleri film gözümüze soka soka değil de laf aralarında, arka planlarda verince uzun zamandır ilk kez evrenin, Iron Man'in, diğer karakterlerin ekmeğini yemeden güzel bir Marvel filmi, Marvel Origin filmi izledim. Shang-Chi'ye, onun hikayesine, onun bu evrene kattıklarına daha çok odaklanabildik bu sayede. Tüm bunlar olurken bilmem kim neredeydi tarzı soruları aklıma getirmeyecek kadar kendi içinde başı sonu olan bir film izlemek keyifliydi. Evet, filmde Wong'u ve Abomination'ı görüyoruz. Ama fragmanda gördüğümüz kadarıyla sadece. Hani filmde niye varlardı onun bile çok bir cevabı yok. Muhtemelen After Credits'te Wong çıkınca bu herif ne alaka ya şimdi demeyelim diye Wong vardı. Wong'u görmek Deadpool'un kendi filminde Colossus'a söylediği diğer X-Men'leri oynatmak çok pahalı oldu diye mi sen geldin lafını hatırlattı bana. Tabi mevzu para değildir muhtemelen de Wong ne alaka yani? Demek istemiyorum ama sırf kendisi de Asyalı diye filmdeydi sanki. Ama neyse, dediğim gibi bu kısım çok kısaydı ve filmin akışına yedirilmişti. O açıdan totalde her şey kendi içinde mantıklı geldi bana. Abomination'a gelecek olursak yani o da vardı filmde.
Neden orada, ne yapıyor, Hulk filminden bu yana neler yaptı, bu filmden sonra nereye gitti hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece vardı yani. O kadar uğraşıp da CGI'ni hazırlayıp bu filme koydularsa sonraki filmlerde belki She-Hulk dizisinde falan tekrar görürüz diye umuyorum kendisini. Hulk filminde çoğunluğun aksine epey sevmiştim ben Hulk vs. Abomination kısımlarını. Thunderbolts'a katılır mı şeklinde teoriler deniyor. Diğer dizilerdeki, filmlerdeki kötülerden bir ekip kurulacak, ona mı zemin hazırlıyorlar deniyor. Gayet de olası ve muhtemelen de olacak. Bunlar başka bir filmde ikinci kez esas kötü olursa bayacak olan kötüler ama aynı zamanda harcanması israf olan kötüler bence. Filme dönecek olursak, filmin aksiyonu çok iyi demiştim. Özellikle filmin başlarındaki otobüs sahnesi ve ortalarındaki Çin'de geçen gökdelenin yanındaki dış cephe iskeletinde yapılan dövüş sahnelerinden bahsediyorum. O otobüs sahnesi muhtemelen Shang-Chi'deki otobüs sahnesi diye Daredevil'daki koridor sahnesi gibi videoları ortalıkta dolanıp tekrar tekrar izlenecek sahnelerden. Her iki sahnede de dövüşler, çekimler, mekanın kullanılışı efsane. Ufak çaplı bir boss dövüşü gibi adeta. Ama her iki sahnede de yok artık dedirtip abartılan kısımlar var. Otobüs sahnesinde Katie'nin otobüsü durdurmak için park halindeki arabaları eze eze üstlerinden geçmesi mesela. Tamam, bu sahne komiklik olsun diye var ama yani iyi gidiyorduk, ne gerek vardı ki bunlara? Ne kadar mantıksız. Kağıt gibi eziyor arabaları. İlkine çarptığın anda bir sürü önündekileri sürükleyip durman lazımdı yani. Sen de otobüssün birader ya, tank değilsin yani. Onu geçtim. Ya park halindeki araçlarda oturan biri varsa? Evet, tüm o sahnenin ardından bunlara takıldım ben. Gerek yok yani. Gerek yok, gerek. Sonra diğer efsane dövüş sahnesinin sonunda Katie cirit rekortmeni gibi direğin tepesinde asılı kalıyor. Direk esniyor da esniyor, artık tepe taklak oluyor da Katie orada hala duruyor. Yani Tom ve Jerry mi izliyoruz Allah aşkına ya? Tam o anda Shang-Chi'nin kardeşi de geliyor ve muhteşem bir zamanlamayla tam düşerken kurtarıyor onu. Yani hadi lan oradan. Yemezler. Ama filmin geneline bakınca yiyorsun. Bu karakterler bunları yapabilir gibi hissettirmedi bana yine de ama filmin atmosferi bu filmde böyle şeylerin olması normal gibi hissettirdi. Black Widow'da bunların olmamışlarını çok gördük. Gökyüzünden düşerken molozların üzerinde dövüşmeler falan. Daha fenaydı yani. Filmin Marvel evreniyle bir diğer bağıysa Iron Man 3'te gördüğümüz sahte Mandarin ve Ten Rings organizasyonu. Bu filmde ona bir açıklık getiriyorlar. Tatmin olur musunuz? O sizin bileceğiniz iş. Ben en başından beri bu meseleye çok takılmamıştım zaten. Iron Man 3'ün son kısımlarına kıyasla sahte Mandarin filmin iyi yanıydı bile diyebilirim benim için. Nitekim Ben Kingsley'nin canlandırdığı sahte Mandarin Trevor'ı burada da görüyoruz. Ve filmin komedi kısmını üstlenen ikinci karakterse Trevor. Dediğim gibi uygun karakterlere verilmiş bu görev. Onun sahneleri de gayet komik ve keyifliydi. Tabi Wenwu'nun kendisinin taklidini yapan bu adam hakkındaki insanları mandarin, mandalina, portakallarla falan korkutuyorlar şeklindeki yorumu da gayet manidardı cidden. Karakterler içerisinde son olarak Shang-Chi'nin kardeşinden bahsedeyim. Zira kendisi hikayede önemli bir yer tutuyordu. Kendisi çizgi romanlarda var mı, varsa nasıldı hiçbir fikrim yok ama burada acayip beğendim cidden. Soğuk, ciddi, yetenekli, güçlü, cool, tam bir anime karakteri gibi. Oynayan ablamız da acayip tatlıydı ve tarzı, kıyafetleri falan Güzeldi yani. Hikayesine geçecek olursak. Filmin hikayesi tahmin edilebilir olsa da iyiydi bence. Yalnız takıldığım tek nokta şu. Shang-Chi'nin annesinin ölüş biçimini yemedim. 3-5 tane düz insan geliyor, öldürüyor. Yani sen terör örgütünün liderisin. Güvenlik yok mu? Bir şey yok mu? Evin babası nerede? Hepsini geçtim. Abla 3-5, hadi gerçekçi olsun, 40-50 tane düz insandan mı dayak yiyip de ölüyor? Tamam, özel güçlerin gitti ama o düz adamları yenmek için özel güce de ihtiyacın yok yani. Oğluna bak, kızına bak ve bu herifler nereden çıktı? Mafya gibi durmuyorlar, ninja gibi de durmuyorlar. Eli sopalı linç edecek adam arayan halk gibi bir şey bunlar. En azından böyle silahlı mafya tipli adamlar ya da başka tarikatlardan gelen dövüşebilen insanlar, ninjalar öldürseydi ablayı. Orasını hiç yemedim yani ama neyse. Dediğim gibi film tahmin edildiği gibi bitiyor. Bir sahnede bir kapı görünürse o kapı açılır. Wenwu da öbür tarafa açılan kapıyı açıyor ve oradaki canavar serbest kalıyor. Aman tanrım ben ne yaptım diyor. Pişman oluyor, kendini feda ediyor falan. Bir süre baba oğul birlikte yaratıkla kapışabilirlerdi ama çok klişe olurdu gerçi. Annemin adı Marta, benim de eşimin adı, tesadüfe bak deyip birlikte kapışsalardı. Şaka tabii. BVS'yi severim, şaka bunlar yani. Şakayla ciddiye ayırt edin lütfen burada. Neyse sonra Dragon Ball ejderhası çıkıyor. Shang Chi halkaları büküyor, su büküyor, konuyu toparlıyorlar. Zaten filmin konusunda konuşulması gereken efsane bir yan yok. Görsellik güzel. Ama bunu da zaten IMAX için söylüyorum. Bilgisayarda izlesem yine o güzel sahneler derdim belki ama bu kadar da etkilenmezdim herhalde. Uzun lafın kısası beklenmedik bir şekilde güzel bir film çıktı Shang Chi. Kim lan bu Shang Chi? Onu geç de Spider-Man 3'te Deadpool'un pipisi gözüküyormuş. Spider-Man 3'te Mecha Ben amca ile Zombie May hala Evil Doctor Strange ile kapışıyormuş diyenlerdenseniz filme bir şans verin derim ben de size. Ha burada Iron Man yok, Spider-Man de yok, Marvel'la pek bir bağ da yok. Bu durum filmin Marvel'dan bağımsız olarak da güzel bir film olmasını sağlıyor bence. Hadi bir Marvel filmi izleyelim diye değil de hadi bir dövüş filmi izleyelim diye bir film açacak olsam Mortal Kombat yerine bunu açarım kesinlikle. Kesinlikle. Videoyu kısa yapacağım. Filmde çok bir şey yoktu zaten dedim ama yine beceremedim. Ve bırakırsanız daha anlatacak çok şeyim var. Ama genel manada benim film hakkındaki görüşlerim bu şekildeydi. Siz ne düşünüyorsunuz? Filmi beğendiniz mi? Spider-Man fragmanı bu filmin ışığını çaldı mı biraz sizce de? After Credits'te Hulk niye Profesör Hulk değil de Bruce Banner'dı? Fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.